Haydi canım ailem yürüyün, pikniğe geç kaldık.
Hı, evet ya anne, yemekler hazır mı? Pikniğe geç kaldık.
Ay evet evet, bütün yemekler hazır, merak etmeyin. Baksanıza çok güzel şeyler yaptım. Sosisli, hamburger, çorba, pasta.
Oo, harika olacak bu piknik ya. Hem eğleneceğiz hem de çok güzel bir ziyafet vereceğiz.
Ay evet, gerçekten süper olacak, hadi gidelim.
Evet ya, ben de orada oyunlar oynayacağım. Hadi gidelim, geç kalmayalım.
Ay fakir aşkım, nerede yapacağız biz bu pikniği, nereye gidiyoruz?
Merak etmeyin canım ailem, sizi şimdi çok güzel bir yere götürüyorum.
Hı, babacım şehrin dışında mı yapacağız pikniği?
Aynen öyle canım ailem, çok güzel bir yer biliyorum, bekleyin siz. Evet canım ailem, işte piknik alanımıza da geldik.
Vay be babacım, burası da çok güzel bir yere benziyor.
Heh, işte fakirler de sonunda gelebildiler. Nerede kaldı bunlar ya?
Harbiden ya, ağaç olduk bekleye bekleye. Zengin, Kerem komiser geldik abi, geldik ya, bekleyin.
Hı, ya fakir sizi bekle bekle ağaç olduk. Nerede kaldınız?
Zengin abi anca geldik işte ya, hadi başlayalım pikniğe. Başlayalım başlayalım da ya fakir, siz niye böyle takım elbise giydiniz ki hepiniz? Çünkü biz mafya ailesiyiz, mafyalarda takım elbise giyer.
Evet, biz mafya ailesi olduğumuz için hepimiz takım elbise giyiyoruz.
Aynen öyle. <laughs>
Neyse onu bunu boş verin de şu yemekleri çıkartalım da yiyelim hadi, kurt gibi acıktım.
Anne baba, ben aç değilim, top oynayacağım, hadi görüşürüz.
Tamam oğlum, dikkat et, fazla uzaklaşma oğlum.
Tamam tamam, merak etmeyin, burada oynayacağım zaten.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Ay ne iyi ettik de geldik, şuna bakın, ziyafet çekiyoruz hep beraber.
Evet ya, vallahi uzun zamandır böyle bir şey yapmak istiyordum zaten. Şuna bak, pikniğimiz çok güzel.
Aynen öyle, şu yemeklere bak ya, yeme de yanında yat.
Hadi o zaman arkadaşlar, afiyet olsun size.
Hadi o zaman başlayalım, ben hamburgerle başlıyorum.
Hoppa! <laughs> Toplu oynamayı çok seviyorum ya. Hoppa! Oley be oley! Hoppa! Hayır! Hayır! Aa! Olamaz! Aa, düştüm. Her yerim çok acıyor. Baba! Hayır! Aa, babacığım!
He, olamaz fakir aşkım, bu Arda'nın sesi.
Arda oğlum hayır. Hayır Arda oğlum. Hayır Arda oğlum.
Fakir dur, ne oldu Arda?
Aa, yardım edin. Öleceğim. Aa.
Hı, fakir, Kerem komiser durun durun.
Hayır olamaz, ne yapacağım ben? Arda düştü, oğlum düştü.
Fakir dur, aceleyle hareket etme, çıkaracağız onu oradan, hemen polisleri arayalım.
Evet fakir, merak etme, umarım Arda'ya bir şey olmamıştır.
Evet korkmana gerek yok, merak etme, kurtaracağız onu.
Hayır ben bekleyemem, atlıyorum. Arda bekle oğlum, geliyorum. Hoppa.
Hı, fakir hayır dur.
Zengin abi olamaz, fakir atladı, biz de atlayalım, anca beraber kanca beraber.
Aynen öyle, fakir benim kardeşim, o atladıysa ben de atlarım. Anca beraber kanca beraber hoppa.
Ay manyak mısınız, ne yapıyorsunuz siz? Kerem sakın atlama aşkım.
Hayır, ne olursa olsun ben kardeşlerimden ayrılamam, atlayacağım. Zengin, fakir bekleyin, geliyorum, hoppa.
Hayır olamaz Arda oğlum iyi misin? Lütfen Arda iyi olduğunu söyle lütfen.
Hayır olamaz, Arda'nın durumu çok kötü görünüyor.
Bir an önce buradan çıkmamız lazım ama baksanıza çok yüksek.
Arda oğlum hayır. <laughs>
Bir an önce buradan çıkmamız lazım, ne yapacağız?
Arda oğlum hayır, oğlum öldü. <laughs>
Fakir kardeşim, ağlamanın sırası değil, bir an önce buradan çıkmamız lazım. Arda'yı hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Evet fakir, ama merak etmeyin, buradan çıkmanın bir yolunu biliyorum.
Nasıl çıkacağız buradan Kerem komiser, görmüyor musun? Resmen uçurumun dibine düştük. Buradan çıkmamız imkansız.
Durun durun bekleyin, karakola alıyorum hemen. Durun durun bekleyin, karakola arıyorum hemen, bir helikopter göndermelerini isteyeceğim, bekleyin.
Kerem komiser acele etsinler, Arda'nın durumu çok kötü, helikopteri çabuk göndersinler.
Tamam tamam endişelenmeyin, helikopter yolda geliyor.
Arda oğlum. <laughs>
Miray ağlama artık dur. Kurtulacak Arda, merak etme.
Benim çocuğum uçurumdan düştü. <laughs> Arda.
İşte helikopter geliyor, kurtaracak bizi, merak etmeyin, kurtulacağız buradan, bekleyin.
İşte helikopter geliyor, kurtulacağız, bekleyin.
İşte helikopter geliyor, çabuk ol çabuk, çocuğum ölecek çabuk.
İşte geldi, kurtulacağız şimdi buradan.
Hadi hadi çabuk olun, atlayın şu helikoptere, gidelim bir an önce.
Çabuk çabuk, bir an önce hastaneye gitmemiz lazım. Acele edin, hızlı sürün helikopteri çabuk.
Allah'ım umarım çocuğuma hiçbir şey olmaz, iyileşir Allah'ım ya.
Evet Arda oğlum, umarım iyileşirsin canım oğlum.
Allah'tan ümit kesilmez fakir, merak etmeyin, doktorlar iyileştirecek çocuğunuzu.
Evet evet fakir, ümidinizi kaybetmeyin, iyileşecek Arda, görürsünüz.
Umarım iyileşir, umarım. Arda'ya ölürse bir şey olursa ben ne yaparım?
Evet, Arda'nın yakınları burada mı?
Doktor bey buradayız. Çocuğum yaşayacak mı? Lütfen söyleyin.
Evet doktor bey, Arda'nın durumu nasıl?
Arda çok yüksek bir yerden düşmüş. Maalesef düştüğünde bütün kemikleri kırılmış.
Hayır olamaz, canım oğlum benim.
Peki doktor bey, ne yaptınız? Yaşayabilecek mi Arda? Lütfen ölmesin.
Çok önemli bir ameliyat geçirdi ama güzel haber, yaşayabilecek.
Oley be, yaşasın doktor bey.
Ama tabii ki uyumlu kan bulunabilirse, çok kan kaybetmiş, kan nakli vermemiz lazım.
Doktor bey, ne gerekiyorsa yapalım, ben kanımı veririm.
Evet, ben de veririm.
Maalesef herkesin kanı olmaz. Kan grubunun uyumlu olması lazım. Aranızda 0 RH negatif kan grubu olan var mı?
Hı, 0 RH negatif mi? Benimkisi olmuyor.
Ay benimki de uymuyor. Ay evet, maalesef benimki de AB pozitif, o yüzden benimki de olmuyor.
Hayır ya, olamaz. Benimki de olmuyor. Ne yapacağız?
Acilen kan lazım. Kan vermemiz lazım. Kanı bulamazsak ölecek.
Hayır ya, olamaz.
Acilen 0 RH negatif kan grubu lazım. Yok mu aranızda?
Kerem komiser, bizimkiler uymuyor. Senin kan grubun ne? Benim kan grubum uyuyor. 0 RH negatif.
Gerçekten mi Kerem komiser, yaşasın be, hemen kan ver hadi.
Benim kan grubum uyuyor ama ben kan vermekten çok korkuyorum.
Beyefendi, kan vermezseniz Arda ölecek.
Anlıyorum ama ben iğneden çok korkuyorum. Hayatım boyunca hiç vermedim.
Kerem komiser sırası mı şimdi? Kan vermen lazım. Çocuğum ölecek. Arda ölecek.
Evet, acele etmemiz lazım. Hemen kan lazım. Verecek misiniz kanınızı beyefendi?
Galiba ben hayır vermeyeceğim. Korkuyorum.
Kerem komiser sen kafayı mı yedin? Kan vermezsen çocuğum ölecek.
Evet Kerem, saçmalama. Korkmanın sırası mı? Arda'nın hayatı söz konusu.
Evet beyefendi, çabuk kararınızı verin.
Kerem komiser lütfen korkma, kan ver, çocuğumuz ölecek yoksa, çocuğumuzun hayatını kurtar.
Hayır hayır, ben kan vermem. İğneden korkuyorum ben. Hayır.
Hı, Kerem komiser nereye gidiyorsun? Olamaz.
Maalesef uyumlu olan tek kişi de kan vermedi. Arda ölebilir.
Hayır olamaz, çocuğumuz ölmesin, hayır.
Doktor bey başka çaremiz yok mu?
Acil kan lazımdı. Kerem komiser kanını verseydi kurtulurdu ama şimdi kurtulamayacak işte.
Hayır Kerem komiser, çocuğum senin yüzünden ölürse seni öldürürüm.
He, olamaz. Hastanın kalbi durdu. Hayır olamaz. Lanet olsun. Hastayı kaybettik.
Hayır olamaz. Hayır ya olamaz. Arda canım oğlum neden öldün canım oğlum? Oğlum ne olur ya bizi böyle yalnız bırakma lütfen.
Fakir kardeşim, başın sağ olsun. Arda benim de çocuğum gibiydi.
Evet fakir, başın sağ olsun. Biz yanındayız kardeşim. Üzülme, tamam mı?
Ben Arda'yı çok severdim yani. Sen hiç üzülme fakir, tamam mı? Yanındayız.
Nasıl üzülmeyeyim ya, nasıl üzülmeyeyim? Benim oğlum öldü. Şu anda benim oğlum bu mezarın içinde.
Bizim çocuğumuz büyüyecekti, büyük adam olacaktı fakir aşkım.
Keşke ölmeseydi. Çok üzülüyorum aşkım.
Fakir, yapacak bir şey yok. Demek ki ömrü bu kadarmış yani. Şu anda cennetten bizi izliyordur. Sen sakın üzülme.
Evet, eminim Arda şu anda cennettedir. Üzülmenize gerek yok.
Benim masum canım oğlum büyüyünce benim gibi büyük bir mafya olacaktı.
Hepsi Kerem komiser yüzünden. O kan verseydi şu anda Arda yaşıyordu.
Hı, sakın yanlış bir şey yapmayın fakir. Kerem komiser de iğneden korktuğu için kan vermedi yani.
Benim oğlum Kerem komiser yüzünden öldü. Öldüreceğim o Kerem komiseri, görecek gününü.
Fakir kardeşim kusura bakma, başın sağ olsun.
He, Kerem komiser sen buraya ne yüzle geldin? Öldüreceğim seni.
Fakir kardeşim özür dilerim, biliyorum kan verseydim Arda belki de ölmeyecekti ama çok korktum.
Hadi be oradan, neyden korkuyorsun ha? Neyden korkuyorsun? Öldüreceğim seni. Oğlum senin yüzünden öldü.
Fakir dur, saçmalama, sonsuza kadar hapiste kalırsın.
Kerem komiser öldüreceğim seni, göreceksin. Benim çocuğum senin yüzünden öldü. Kan versen ölmeyecekti.
Fakir dur, sakın yanlış bir şey yapma, dur.
Hayır Kerem komiser, artık çok geç. Öleceksin, anladın mı? Öleceksin. Al bakalım.
Hayır. Aha! Fakir ne yaptın? Olamaz.
Ay fakir aşkım, canım çok kuru fasulye çekti aşkım.
Ne? Kuru fasulye mi? Ya Miray, kuru fasulye nereden çıktı?
Ay fakir bilmiyor musun, hamileyim işte, kuru fasulye çekti canım, ayrıca bebeğimizin de canı çekti.
Ya Miray saçmalama, canı kuru fasulye çeken bebek mi olur?
Ay fakir çekti diyorum işte, git bana kuru fasulye bul, çok istiyorum.
Allah Allah, tamam ya, ben bu saatte kuru fasulyeyi nereden bulacağım?
Ay fakir zaten bebeğimiz çok hırçın, sürekli tekmeliyor, canımı yakıyor.
Vay be, benim aslan oğlum büyüyünce mafya olacak benim oğlum, mafya.
Ay fakir hadi kuru fasulyeyi al gel.
Miray tamam aşkım, sen burada bekle, ben kuru fasulyeyi alıp geliyorum. Hayret bir şey ya, yeter artık, bıktım bu Miray'dan. Sürekli canım onu çekti bunu çekti deyip duruyor. Ben şimdi bu saatte kuru fasulyeyi nereden bulayım?
Buyurun efendim, buyurun. Kuru fasulyeciye buyurun. Kuru fasulyelerimiz çok güzel, buyurun.
He, oha bu ne böyle, kuru fasulyeci.
Buyur abicim, en güzel kuru fasulyeler bizde bulunur.
Oo Recep kolay gelsin.
Sağ ol fakir kardeş, kuru fasulye satıyoruz, ister misin?
Evet ben de zaten kuru fasulyeci arıyordum. Bana bir tencere ver bakalım.
Hemen hazırlıyorum fakir bey, bir tencere kuru fasulye tam olarak 500 lira.
Ne, 500 lira mı? Oha be, çüş.
Kardeş özel tarifimle yaptım ben bunu. İçine de motor yağı koydum, motor yağı.
Motor yağı mı? Oha be, neyse tamam alıyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Afiyet olsun. <laughs>
İşte bütün tencereyi satın aldım. Hepsini yesin Miray. Miray aşkım ben geldim.
Ay fakir aldın mı kuru fasulyeleri, çok Canım çekti hadi.
Aldım Miray aldım. Bak bir tencere dolusu kuru fasulye.
Ay fakir çok iyisin aşkım. Ver şunları çabuk yiyeceğim. Bebeğimiz ve ben çok acıktık.
Miray gel aşkım buraya koyuyorum. İşte burada istediğin kadar ye.
Ay gerçekten çok acıkmıştım. Nom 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 nom.
Oh yarasın aşkım ye. Hepsini ye aşkım hepsini ye. Bebeğimiz çok sağlıklı olsun ye hepsini.
Ay fakir bana bir şeyler oluyor aşkım.
Hı, Miray aşkım iyi misin yoksa doğuracak mısın?
Ay fakir galiba doğum saatim geldi, doğuracağım şimdi.
Karım doğuruyor. Oley baba oluyorum yaşasın.
Ay fakir çok kötüyüm, kusacağım şimdi, hastaneye götür beni. Aa!
Oley be hoppa Gangnam Style Gangnam Style baba oluyorum yaşasın.
Fakir eğer hemen beni hastaneye götürmezsen şimdi burada doğuracağım çocuğu.
Hı, Miray tamam aşkım sakın doğurma gidiyoruz hastaneye hadi yürü. Doktor bey çabuk doktor yok mu? Karım doğum yapacak hadi.
Tamamdır Fakir Bey, hemen ameliyathaneye alalım karınızı, buyurun.
Yaşasın be Allah'ım çok mutluyum. Umarım çocuğum çok güzel olur. Allah'ım çok akıllı bir çocuğum olur inşallah lütfen.
Ay doğuruyorum ay.
Miray Hanım gözünüz aydın, nur topu gibi bir bebeğiniz oldu.
Ay yaşasın doktor bey, çok mutluyum, rahatladım resmen.
Doktor bey karım doğum yaptı mı? Durumu ne?
Evet Fakir Bey, eşiniz doğum yaptı ama bir sorun var.
He, sorun mu var doktor bey yoksa çocuğum öldü mü?
Yok yok Fakir Bey, çocuğunuz doğdu, çok sağlıklı, hiçbir sorun yok ama...
Ne oldu o zaman sorun ne?
Fakir Bey baksanıza, çocuğunuz annesinin karnından bu şekilde doğdu.
He, oha canım oğlum.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Kıyafetli bir şekilde doğdu. Takım elbiseyle, elinde silah, gözünde de gözlük var.
Vay be yoksa benim çocuğum mafya olarak mı doğdu?
Aynen öyle babacım, evelallah. Mafya olunmaz, mafya doğulur.
Vay be aslan oğlum benim aslan oğlum.
Vallahi Fakir Bey hayatımda böyle bebek görmedim.
Ay hadi artık evimize gidelim.
Aynen baba, evimize gidelim. Doğumumuzu yaptık, daha fazla beklemenin alemi yok.
Vay be oğluma bak doğar doğmaz konuşuyor.
Neyse çocuğunuzu da alıp gidebilirsiniz Fakir Bey, iyi günler.
Vay baba, evimiz burası mı? Güzel evmiş.
Evet oğlum evimiz burası. Oğlum bak sen doğacaksın diye bir sürü oyuncak aldık. Hadi oğlum oyuncaklarınla oyna.
Ha, ne oyuncağı baba? Oyuncakla mı oynayacağız bir de bu yaştan sonra? Benim oyuncağım zaten elimde, görmüyor musun babacığım?
Oğlum sen annenin karnında o silahı nereden buldun ya?
Biz buluruz evelallah baba, sen sıkıntı yapma.
Ay fakir aşkım gerçekten de bu çocuğumuz Mafya galiba.
Oğlum madem oyuncaklarla oynamak istemiyorsun o zaman seni okula götürelim.
Hı, okul mu? Ne okulu baba ya, ben mafyayım görmüyor musun?
Olsun oğlum, mafya olacaksan da en azından eğitimini almalısın.
Doğru söylüyorsun baba, evelallah. Tamamdır, gidelim o zaman okula.
Ay evet fakir aşkım, sen bu çocuğumuzu okula yazdır bizim.
Hı, evet evet aşkım, hadi oğlum yürü okula gidiyoruz.
Oğlum sana iyi dersler oğlum.
Hı, sağ ol ana, akşama görüşürüz.
Haydi hocam merhabalar, yeni çocuğumuz oldu da okula yazdırmak istiyoruz.
Vay vay vay, demek yeni çocuğunuz oldu. Tamam, yazdırabilirsiniz.
Tamamdır oğlum, hadi öğretmeninin sözünden çıkma sakın, tamam mı?
Evet evlat, akıllı bir öğrenci olursan çok fazla dayak yemezsin.
Sıkıntı yok hoca, evelallah.
Tamamdır fakir bey, siz gidebilirsiniz. Çocuğunuz bana emanet.
Tamamdır hocam, iyi dersler size, görüşürüz.
Evet evladım, sen de sınıfa geç, ders birazdan başlayacak.
Tamam hoca, geçiyoruz işte, Allah Allah.
Evet çocuklar, geçin bakalım yerlerinize. Bugün yeni bir arkadaşınız katıldı aramıza.
Selamun aleyküm arkadaşlar, ben yeni katıldım sınıfınıza.
Evet çocuklar, yeni arkadaşınızla teneffüste tanışırsınız.
He, hoş geldin birader. Senin adın ne?
Benim adım Bomba, soyadım da Ölüm aslanım.
He, bomba diye isim mi olur ya?
Ama sıkıntı yok, sen bana kısaca abi diyebilirsin.
He, abi mi? İyi de sen benden küçüksün.
Birader abilik yaşlı olsaydı oho.
He, manyak mıdır nedir ya? Racon kesiyor.
Ay sınıfımıza hoş geldin. Çok yakışıklısın.
Eyvallah bacım da sen de çok çirkinsin, onu ne yapacağız Kezban?
Ne? Ay bana Kezban dedi. <laughs> He, bak yeni geldin diye sana bir şey demiyoruz ama bir kızla böyle konuşamazsın. He, bak kardeşim yenisin diye bir şey demiyoruz ama kızlarla böyle konuşamazsın ona göre.
Hayırdır birader, kızın kendi ağzı yok mu? Kendini savunamıyor mu? Sen ne karışıyorsun?
Bu yaptığın çok saygısızca.
Hadi lan oradan, saygıyı senden mi öğreneceğiz? Çıkışta bekle oğlum beni.
Evet gerizekalı sucuklar, kendi aranızda tartışmayı bırakın da sorularımı cevaplayın.
Ula oğlum ben bu yeni çocuğu çok sevdim ya. Aynı mafya gibi racon kesiyor herkese.
Ay öğretmenim evet derse başlayalım artık. Dersimiz matematik ve bugün bize sınav yapacaktınız.
Ya sen nasıl kızsın? Niye hatırlatıyorsun sınav olduğunu ya? Tövbe tövbe.
Ay sana ne be, çalışsaydın o zaman öğretmenim, sınav yapacaktınız sınav.
Evet kızım, çok güzel hatırlattın, bugün sınav yapıyorum.
Ulan ben daha dün doğdum. Hiçbir soruyu bilmiyorum ki. Neyse.
Evet çocuklar, bazı matematik soruları soracağız. 5 artı 8 kaç eder bilenlere 100 vereceğim.
Öğretmenim 5 artı 8 yani yan yana koyarsak 5 ile 8'i 58 yapar değil mi hocam?
Hayır evladım, sen tam bir salaksın, cevap doğru değil, 0.
Of ya yine sıfır aldık.
Öğretmenim ben bir tahminde bulunacağım ama kızmayın. Cevap 35 mi?
Evladım gerçekten çok salaksın. Cevap 35'te değil. Sen de 0 aldın, otur.
Öğretmenim cevap 20 mi?
Siz ne kadar tembel tenekelersiniz. Bir kişi bile doğru bilemedi. Bu sınıftaki herkes gerizekalı mı Allah'ım?
Ay öğretmenim niye bize öyle diyorsunuz ya? Hem öğretmiyorsunuz hem de gerizekalı diyorsunuz.
Gerçekten tam bir saf sınıfısınız. Hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Bana bak hoca, sınıftaki çocuklarla böyle konuşamazsın yalnız, anladın mı?
Hergeleye bak, sen kim oluyorsun da bana hesap soruyorsun ha?
Ben kim mi oluyorum? Ben bu okulun mafyası oluyorum. Sen bu çocuklara karışamazsın yoksa kötü olur.
Vay vay vay, bir de öğretmenini tehdit ediyor. Ne olacakmış bakayım ha?
Ne olacağını ben sana göstereyim Baldi, gel buraya.
Evladım dur, vurma. Vurma evladım dur.
Vuy ula oğlum şuna bakın, yeni çocuk Baldi'yi dövüyor oğlum, vur vur.
Sen sınıftakilere nasıl kötü davranırsın ha Baldi, öldüreceğim seni, geberteceğim, kıracağım bacaklarını.
Bravo be çocuğa bak, bizim hakkımızı nasıl da savunuyor. Bravo kardeşim bravo.
Rezil oldum bütün sınıfa, seni sersem. Çabuk velini çağır, velinle görüşeceğim.
Evet Baldi beni çağırmışsın, ne oldu, yoksa kötü bir şey mi oldu?
Fakir Bey, çocuğunuzu okuldan mezun ediyoruz. Okuldan mezun oldu.
Ne, mezun mu oldu? Nasıl olur Baldi Bey? Çocuğumu okula daha bugün verdim.
Evet, çocuğunuz çok zeki olduğu için bugün çocuğunuzu mezun ediyoruz. Sakın bir daha okula göndermeyin.
Gördün mü baba, ben sana söylemiştim, benim okula gitmeme gerek yok, çok zekiyim.
Evet Fakir Bey, çocuğunuz gerçekten de çok zeki. Bir daha okula gelmesine hiç gerek yok. Sakın göndermeyin.
Allah Allah, tamam o zaman Baldi Bey, madem öyle göndermeyiz.
Evet, lütfen çocuğunuzu da alın. Sakın okulun önünden bile geçmeyin.
Babacığım duydun mu, öğretmenim benim hakkımda ne kadar güzel şeyler söylüyor baba, hadi gidelim.
Benim aslan çalışkan oğlum.